Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben de bugün arkadaşlar AMD ekran kartlarında arkadaşlar nasıl FPS artırabileceğinizi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar AMD Radeon'u açıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce güncelleştirmeleri kontrol et diyorsunuz. Güncelleme varsa buradan indirip kuruyorsunuz. Ondan sonra buradan ayarlar kısmına gelelim. Ekran kartlarına geliyoruz buradan arkadaşlar. Sizde büyük ihtimalle bu standart seçili olacaktır. Bunu e-sports'a çekin. Evet arkadaşlar, ilk ayarımız Radeon gecikme önleme. Bu ayar arkadaşlar giriş gecikmesini azaltıyor. Yani input lag aslında. Hani input lag'ı azaltmaya yarıyor. Alttaki ayar Radeon Chill. Bu arkadaşlar genelde laptoplar için kullanılıyor. Pil tasarrufu sağlamak için ya da güç tasarrufu, artık ne derseniz onu sağlamak için işte FPS'i sınırlandırıyor. Bunu açtığınız zaman işte FPS'in ne olacağını buradan ayarlayabiliyorsunuz buradan max FPS'i, minimum FPS'i. Ama maksimum FPS istediğimiz için bu ayarı tabii ki de kapatacağız. Evet arkadaşlar, sıradaki ayarımız Radeon Boost. Bu ayar arkadaşlar oyundaki hareketli nesnelerin çözünürlüğünü dinamik olarak düşürerek FPS arttırmasına yarıyor arkadaşlar. Bu ayarı açtığınız zaman da minimum çözünürlük var. Bunu arkadaşlar ne kadar arttırırsanız netliği o kadar düşecektir hareketli nesnelerin. Ama FPS'iniz de o kadar artacaktır. Ama arkadaşlar bu ayarı açtığınız zaman Radeon gecikme önlemeyi kapatmanız gerekiyor. İkisi uyumsuz ayarlar. Şimdi bu ayar açıkken bunu açtığım zaman bu kapanıyor gördüğünüz gibi. Hani bu ikisi uyumsuz ayarlar. Hangisini istiyorsanız onu, hani tercih sizin, hangisini istiyorsanız onu açın. Ben ama gecikme önlemeyi açıyorum daha çok. Sıradaki ayarımız arkadaşlar Radeon görüntü keskinleştirme. Bu ayar arkadaşlar oyundaki dokuların daha net olmasını sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bu ayarı ne kadar yükseğe çekerseniz FPS'iniz o kadar düşer. Ne kadar düşürürseniz o kadar yükselir. Ama arkadaşlar bunu 10 yapsanız da 100 yapsanız da gözle görülür çok mükemmel bir fark olmuyor arada. Hani böyle gözünüzü bozacak kadar ya da oyun zevkinizi kaçıracak kadar bir bulanıklığı olmadığı için ben bunu 10'da kullanmayı tercih ediyorum. Sıradaki ayar arkadaşlar Radeon geliştirilmiş senkronizasyon. Bu ayarı kesinlikle kapatmanız gerekiyor. Ama görsel yatırımlayı ve gecikmeyi azaltıyor arkadaşlar bu ayar. Eğer çok büyük kırılmalar yaşıyorsanız bu ayarı açmanızı öneririm. Ve bu ayarın arkadaşlar altındaki ayarı da always off yapıyoruz. Bu ayarı arkadaşlar devamlı kapatmasını sağlıyor. Yani biz açmadığımız sürece açılmıyor kendisi. Şimdi diğer ayar kare hızı hedef kontrolü. Bu ayar arkadaşlar açtığınız zaman da mesela açayım. Açtığınız zaman maksimum FPS'i belirliyorsunuz. Mesela ben buradan bunu mesela 120 yaptım. Oyun artık hangi oyuna girersem gireyim 120 FPS'ten daha yüksek bir FPS alamayacağım. Bunu 120'ye sabitlemiş olacak. Yani zaten FPS sınırlamayı oyunun içinden veya Revo to Server'dan yapabildiğimiz için zaten istediğimiz zaman bu ayara çok gerek kalmıyor bence. Ben o yüzden kapatıyorum. Sıradaki ayarımız arkadaşlar örtüşme önleme. Bu ayar arkadaşlar oyundaki kenardaki dokuların daha yumuşak görünmesini sağlıyor arkadaşlar. Şimdi buradan bu ayarı en iyi performans için uygulama ayarlarını geçersiz kıl seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Ve örtüşme önleme seviyesini de 2x'e çekmemiz gerekiyor. Ama eğer sizde görüntüler bozulursa, hani bu durumda ama rahatsız olursanız bunu zaten yükseltebilirsiniz istediğiniz kadar. Şimdi örtüşme önleme yöntemi. Bunu arkadaşlar çoklu önlemede kalsın. Bunu ellememize çok bize gerek yok. Morfolojik örtüşme önlemede arkadaşlar. Bu da arkadaşlar nesnelerin kenarlarının daha düzgün, daha güzel görünmesini sağlayan bir ayar. Yani şu 4 ayarda nesne kenarlarının daha güzel görünmesi için oluşturulmuş ayarlar.
Ben bunları bu şekilde kullanıyorum maksimum FPS için. Bir alttaki yön bağımlı filtreleme. Bu ayar ise arkadaşlar doku netliğini artıran, doku netliğini iyileştiren bir ayar. Bu ayar arkadaşlar açtığınız zaman dokular daha net görünecek. Hatta netliğinin seviyesini de buradan belirleyebiliyorsunuz. Ama maksimum FPS için ben gene bu ayarı kapatmanızı öneriyorum. Sıradaki ayarımız ise arkadaşlar doku filtreleme kalitesi. Bu ayar ise arkadaşlar oyundaki dokuların formatını FPS artıracak şekilde değiştirmesini sağlıyor. Hani görüntü kalitesi üstünde hiçbir fark görmedim ben. Bu ayar arkadaşlar standartta da kullandım ben. Yüksekleri kullandım, performansta da kullandım. Hani görüntü kalitesi olarak hiçbir fark görmedim ben arasında. Bu ayar arkadaşlar bir de biraz da deneme yanılma ayarıdır. Bu ayarı yüksek yapın, bir de performans yapın. İkisi arasındaki FPS farkına bakarak en yüksek FPS aldığınız ayarda kullanın bence. Çünkü bazı bilgisayarlarda yüksekte daha yüksek FPS alıyor. Bazı bilgisayarlarda performansı daha yüksek FPS alıyor. Sıradaki ayarımız arkadaşlar doku filtreleme kalitesiyle yüzey biçim optimizasyonu. Bu iki ayarın da yaptığı şey ortalamada aynı arkadaşlar. İki ayarın da yaptığı şey oyundaki dokuların formatını uygun bir biçimde değiştirerek oyunun performansını arttırmanızı sağlıyor. Yani bu iki ayarda arkadaşlar doku filtreleme kalitesini yüksek yapın, bir de performans yapın. Hangisi de daha yüksek FPS alıyorsanız o ayarda kullanın. Çünkü bazı bilgisayarlarda yüksekte daha iyi performans veriyor, bazılarında performansı daha iyi performans veriyor. Ve alttaki ayarı da açmanız gerekiyor arkadaşlar. Sıradaki ayarımız ise arkadaşlar Tessellation. Bu ayar ise arkadaşlar oyundaki mozaiklenmenin nasıl kullanılacağını belirliyor arkadaşlar. Bu ayar için AMD için en iyileştirilmiş seçeneğini seçiyoruz. Şimdi OpenGL üçlü ara belleği falan filan OpenGL uygulamalar için bir alternatif CNC oluyor. Bu ayarı kapatın arkadaşlar. Bu input lag yapar. 10 piksel, 10 bit piksel biçimi. Bu da 10 bit destekleyen monitörler için koyulmuş bir ayar. FPS'e bir faydası veya katkısı yok diye biliyorum. Benim monitörüm 8 bit zaten, kapatıyorum bunu. GPU iş yükü arkadaşlar. Bu da bilgi işlem derseniz bilgisayarı yeniden başlat falan diyor. Bunu arkadaşlar ekran kartları yapmanız gerekiyor. Yani burası da bu şekilde arkadaşlar. Şu en üstten bir en aşağıya ineyim yavaş yavaş. Videoyu durdurarak bu ayarları yapabilirsiniz. Sıradaki ayarımız arkadaşlar ekran bölümü. Ekran bölümünde eğer arkadaşlar en üstte AMD FreeSync diye bir ayar varsa bu ayarı direkt açın arkadaşlar. Bu ayar ne işe yarar? Şimdi arkadaşlar diyelim ki sizin monitörünüz 100 Hz, 120 Hz. Ama siz oyunda 120 FPS'i sabit alamıyorsunuz. Bazen 120 FPS'in aşağısına düşüyor. 100 FPS'e düşüyor. 80'e falan düşüyor mesela. Bu ayarı açtığınız zaman arkadaşlar monitörünüzün hertz'i de FPS'inizle beraber düşüyor. Mesela siz 120 FPS'te 120 Hz kullanıyorsunuz. FPS'iniz 80'e düştüğü zaman monitörünüzün hertz'i de 80'e düşüyor. Bu sayede kasıyormuş hissiyatı oluşmuyor monitörde. Yani bu ayar görüntü açısından çok önemli bir ayar olduğu için bunu etkinle kullanmanız en doğrusu olacaktır. Sıradaki ayarımız arkadaşlar Virtual Super Resolution. Bu ayar arkadaşlar şöyle gösterebilirim. Alta kaydırdım bunu. Sağ tıkladım. Display Settings.
Şimdi benim monitörüm arkadaşlar 1920'ye 1080, yani 1080p'lik bir monitör. Şimdi en yüksek çözünürlük 1920'ye 1080 görünüyor normal olarak. Ama siz buradan gelip bu ayarı kalacak, bir açılıp kapanacak bir şeyler olacak ekrana. Evet, ekran bir açılıp kapandı arkadaşlar, bir fliklendi ekran, onun için korkmayın, önemli bir şey değil o. Şimdi tekrardan görüntü ayarlarına geldiğinizde arkadaşlar artık 1920'ye 1080'den, yani monitörünüzün doğal çözünürlüğünden daha yüksek çözünürlükleri elde edebilirsiniz. Yani arkadaşlar bu ayarda bu işe yarıyor. Çözünürlüğünüzü doğal çözünürlüğünüzden daha yükseğe çıkarmanızı sağlıyor. Hani ne kadar çok kullanırsınız bilmiyorum. Ama tabii ki çözünürlüğü yükselttiğiniz zaman da FPS'iniz de düşüyor aynı oranda. Benim önerim her zaman monitörünüzü tuval çözünürlüğünde kullanın. Sıradaki ayarımız arkadaşlar GPU ölçekleme. Bu ayar arkadaşlar ekran kartını kendini tekrardan ölçeklendirmesine işe yarıyor. Ama ben FPS'te hiçbir katkısını görmedim bu ayarın şimdiye kadar. Hiçbir katkısını görmedim. Zararını da görmedim. O yüzden kapalı tutuyorum. Şimdi arkadaşlar tam sayı ölçekleme var burada. Tam sayı ölçekleme de arkadaşlar, oyunda mesela CS'de falan çözünürlüğü düşürdüğünüzde hani mesela genişliyor ya yanlara doğru. Bu tam sayı ölçeklemeyi açtığınız zaman da arkadaşlar görüntü büyümüyor. Yani görüntü bozulmuyor ama görüntü küçülüyor, böyle ortaya doğru küçülüyor görüntü. Atıyorum ben montajda yaparım onu zaten. Mesela şu anda bu 1080p olduğunu düşünün. CS'de 1200'e çektiririz mesela görüntüyü. Şu an montajda yaptığım gibi gördüğünüz şekilde görüyorsunuz ortalamada. Ve bu ayarı etkinleştirebilmek için de GPU ölçeklemeyi açmanız gerekiyor. Sıradaki ayarımız HDMI bağlantı güvencesi. HDMI bağlantı sorunlarını arkadaşlar tespit ediyor bu ayar. Hemen açıkta tutuyorum ama ben açıkta tutuyorum. Hiçbir faydasını zararını görmedim. Renk derinliği, bu da zaten monitörünüzde neyse o. Bunlara girmeyeceğim hiç. Özel renk. Bu arkadaşlar ekranınızın daha güzel görünmesini sağlayan bir ayar. Özel rengi açın arkadaşlar. Açıyorsunuz buradan arkadaşlar. Doygunluk var. Doygunluğu ne kadar yükseltirseniz o kadar görüntü daha canlı görünecektir arkadaşlar. Siz videodan fark edemeyeceksiniz bu değişimi ama kendiniz yaptığınız zaman değişimi fark edeceksiniz. Yani benim önerim bunu 200'de kullanın. Kontrastı da 110'da kullanın. Ama eğer oyun oynuyorsanız kontrastı 120-130'da da çekebilirsiniz. Ama benim önerim çok da yükseltmeyin. Çünkü bazen oyundaki detayların kaybolmasına neden olabiliyor. O yüzden ben 110'dan veya 120'den daha yukarıya yükseltmiyorum bunu. Evet arkadaşlar, artık buradan hani şu ayarlar bölümünden FPS artırmak için yapacağımız bütün her şeyi yaptık arkadaşlar. Sırada son kalan yer performans kısmı arkadaşlar. Performans kısmına geldiğiniz zaman da şimdi burada ölçümler var. Bu ölçümler sistem durumunuzu işte gösteriyor. Evet arkadaşlar, ayarlanıyor bölümüne geliyoruz son olarak. Şimdi ayarlama kontrolü arkadaşlar. Şimdi benim şu an söyleyeceğim bu ayarı arkadaşlar, yani hız aşırtma GPU, yani overclock işlemini ekran kartınız 80 dereceye geçiyorsa kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Ekran kartınızı yakarsınız. Şimdi hız aşırtma GPU ayarı ne işe yarar? Yani ekran kartınıza tek tıkla overclock yapmanızı sağlar arkadaşlar. Yani bu ayarı etkinleştirdiğiniz zaman küçük bir sözleşme gibi bir şey olacak.
Onu kabul ettiğiniz zaman arkadaşlar ekran kartınızı 5-10 saniyelik bir stres testine sokacak. Ondan sonra ekran kartınız için en uygun olan frekans değerini size otomatik olarak bulup uygulayacak. Değişikliği uygula dedikten sonra zaten o ayarı uygulayacaktır ekran kartınıza. Şimdi ister ama siz diyorsanız ki ben elimle bu otomatik ayardan değil elimle yapacağım. Buradan elinizle de yapabilirsiniz veya mesela buradan da ayarlayabilirsiniz frekansınızı. İsterseniz MSI Afterburner üzerinden de yapabilirsiniz. Şimdi sonraki arkadaşlar burada fan ayarı diye bir şey var. Gelişmiş kontrol fan ayarı ve gelişmiş kontrolü açın arkadaşlar. İnce ayar kontrollerine gelin. Eğer ekran kartınız ısınıyorsa arkadaşlar sıcaklığına göre fan hızı ayarlarınızı yapabilirsiniz buradan ekran kartınızın daha az ısınması için. İsterseniz benim ayarlarımı da yapabilirsiniz. Ben kendi ayarlarımla ekran kartımda en ağır yükte 73 dereceden daha fazlasını ömrümde hiç görmedim daha o ekran kartında. Ki ekran kartım tek fanlı benim arkadaşlar. Yani benim fan ayarlarım bu şekilde. Bu fan ayarlarıyla ben gayet yüksek performans alıyorum yani. Evet arkadaşlar, AMD Radeon FPS arttırma ayarlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.